Pekala takım, dinleyin. Bu takım bir aile gibidir. Ama artık oyun değişti. Dominic Toretto ekipten ayrıldı.
Ailene sırt mı çevireceksin? Kötü göründüğünü biliyorum. Ondan bu kadar kolay vazgeçme.
Bu aileyi bir araya getirmek için tek bir şansımız var.
Yapma bunu Dom.
Hazır mısın?
Tek bir şeyi garanti edebilirim. Buna hiç kimse hazır değil.
Kendisi ileri teknoloji terörizminin tam tanımıdır.
Bu şehirde binlerce araba var. Artık hepsi benim.
Bizi kovalayıp duran polislerin nasıl hissettiğini şimdi anlıyorum.
Bekle, bekle, bekle!
Oh, lanet olsun.
Nisan'da.
Londra, Abu Dhabi, Küba. Yollarımız daha önce kesişti Dom. Sadece sen bilmiyordun. Sanırım sana neden burada olmayı seçtiğini hatırlatmam gerek.
Hiç seçeneğim yok. Dom'u yakalayacaksan yardıma ihtiyacın olacak.
Beni neden bu adi suçluyla aynı odaya koyduğunu söylemek ister misin acaba?
O dar tişörtün beynine giden kan dolaşımını kesmiyor mu? Daha büyüğünü almalısın.
Birlikte çalışacaksınız.
Seve seve.
Bunu bekliyordum. Bir tankımız var. Şimdi sıra bende. Hadi bebek.
Kurallar değişiyor.
Vazgeçmiyorlar değil mi?
Bunun sokak dövüşü olacağını mı sanmıştın?
Torpil mi o?
Direksiyona geç.
Ne? Çılgınlık bu!
Bunun için ekstra puan alıyorsun. Bunu neden yapıyorsun bilmiyorum ama tek bildiğim beni seviyorsun.
Ateş!
Sıkı tutunsanız iyi olur.
Dom!
Hızlı ve Öfkeli sekiz. Yakında sinemalarda.